Merhaba arkadaşlar. Ye, yine
Merhaba arkadaşlar, ben Arda Oyun. Kısa, benim adım Mustafa Arda. O yüzden ben, benim kısaltmam işte Musti. Burada Eren arkadaşım var. Canım arkadaşım.
benim de adım Eren Asaf.
Onunla işte
Oyu kanalımın adı o OYUN USTASI. Bugün sizlerle
hafta içleri programımız hafta içleri kısa oyunlar. Hafta sonları Orman doksan dokuz Gece gibi uzun süren oyunlar.
biz şeyle bir karar ver. Ha pardon. Şey bakın buradaki ödülleri kaçırmayın.
Biraz gelişiyor.
Çünkü bakın bu gördüğünüz gibi e, sol köşedeki ödülleri alamazsınız. yirmi beş gün eğer yirmi beş gün oyuna girmeye çalışın bir gün o ödülleri alıp çıkın. Eğer almazsanız şey alamazsınız o ödülleri. Çoğunu hepsini alamazsınız da o ödülleri kaçırırsınız.
Ben ben iki gün alamadığım için yani üç tane admin Lucky Block'u bugün alabilecektim. Diğer, eğer iki tanesini alabilseydim. İşte iki tanesini alamadığım için yarın alacağım. Yarın üç admin Lucky Block kaçma videosu gelecek. Sonra cumartesi, cumartesi pazar belki iki günde Orman doksan dokuz Gece gelir.
Cumartesi günü yayınımız, cumartesi günü biz de şeyi çekeceğiz. Bir brainrot Çalın güncellemesini. Canlı yayın yapamayacağız. Ama biz yine de ne yaptığımızı size göstermeye çalıştıracağız.
Orman doksan dokuz Gece güncellemesinde gireceğiz.
Evet. Ama bize abone olarak canlı yayınları açtırabilirsiniz. Bize abone olursanız biz de biz de çok mutlu oluruz.
Eren gel çarpılmış klon yapalım.
Çarpılmış olan benim şey işte çok güzel, komik oluyor.
Bakın, bakın şimdi. Böyle arkadaşınıza vuruyorsunuz.
Sonra biraz yanlış olabilir ben çünkü bakın. Bakın
Bakın sonra böyle çarpılıyor. Ben de klon makinesi olamadığı için ben de yapamıyoruz ama T T T T T savurum olduğunda yapabiliriz.
T T T T sahur mu lazım?
Hı.
Oğlum bir şey diyeceğim. T T T T sahurdan önce açılıyor. Sen şu an alabiliyorsun ki nasıl?
Nasıl bir bakayım?
Evet şu an alabiliyorsun sen.
Nasıl?
Alabiliyor musun?
Şimdi ben görmedim ama.
He tamam, şimdi hani ben yeni rebirth attım ya, karakterleri almadım, o yüzden yeni gelen şeyler işte. Ben görünmezliği kullanmayacağım. O yüzden görünmezlik yerine koyacağım. Bir de taret, bir de tareti de dokunma aracının yerine. Bakın arkadaşlar benimkini de yapalım.
Ben sizin için nereye ben ben sizin ha ben sizin için benim nereye <laughs> tıkladığımı yanlışlıkla aa, aa, Musti arkadaşımızı <laughs> öldürdük.
Vur! Vur baba.
Yanlışlıkla Musti arkadaşımızı öldürdük. Nasıl becerdiysek. Yallah bismillah Osman tokadı. Klon yok oğlum.
Yin yang oldu bir de.
<laughs> Yin yang oldu klon. Yin yang güzel. <laughs> Düzelmiyor.
Evet arkadaşlar, on bir dakika oyunda kalmaya çalışırım ben videoda.
on bir dakika sonra bu tankı bilmiyorum. İnşallah Rainbow hali gelir.
Radyoaktif sistemini başlayacak. Ve bunda bana yüzde kaç şans bakayım? Yüzde sıfır nokta beş şansa radyoaktif tokatla yüzde sıfır nokta beş şansa Secret Lucky Block çıkabilir radyoaktifli.
Hmm, evet. Yakında, yarın da olabilir. Yakında bunun özel sunuculu hali gelecek. Biliyoruz. Biz de sıkılıyoruz ama bekliyoruz. Yarın, büyük ihtimal yarın bunun özel sunucusu hali gelecek. Musti, Musti özel sunucu hali mi gelecek dedim ben.
Zaten özel sunucuda. <laughs>
Pardon, normal sunucu hali geldi. Çok özür dilerim. Normal hali gelecek. Adamlardan bir şey çalmaya çalışacağız. Ben de tabii ki de bu hesapta olmayacağım. Yan hesabımda olacağım.
Genel hesabında zaten anlarsınız, isimler çok uyuşuyor.
O
Sonra sadece tek fark kıyafet.
ee, kıyafeti yine aynı yapmaya çalıştım ama bu bu kıyafetlerden bulamadım nedense. Mecbur ona da. Ama saçları falan aynı yani.
Çok yakışıklısın dostum.
İşte yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz video çeke, istediğiniz şeyi çekebiliriz. Sevmediğimiz oyun bile olsa yine de sizin için çekeriz biz. Hiç merak etmeyin. İstediğiniz bir tane şey çekin.
Ama oyunu önerirken dikkat edin.
İstediğinizi.
Sadece hafta sonları şey çekebiliriz, uzun oyunları. Çünkü Eren'in bir saati var.
Bir saat değil lan. Sekize benim yirmiye kadar zamanım var. O yüzden hafta sonları daha da çok oluyor.
Hafta sonları istediği kadar.
Evet. İstediği kadar değil de on ikiye kadar, gecenin on ikisine kadar vaktim var benim.
Yani eğer yani eğer saat ona, dokuza doğru uyanık kalırsanız kanalımıza bakın.
Video.
Çünkü o saatlerde güncelleme var. Tabii cumartesi günü bakın. O saatlerde çünkü güncelleme oluyor.
Cumart Cumartesi günü ormanda doksan dokuz, gece dokuzda bir brainrot çal yedi on birde. Bazıları
Bir de belki şeye de girebiliriz. Belki şeye girme şansımız da var. Bitkiler versus Brainrot.
bitkiler ve brainrotlar. Onu ben de ben ona gireceğim. Ben çünkü o sevdiğim oyun. Ben onunla bayağı bir geliştim.
Ben de.
İsterseniz gösterebilirim yani. Ama öyle işte ya, yani bir milyon vuran şey o kadar da şeylerim yok da ama güzel karakterlerim var, bitkilerim.
Ya benim bu hesap, benim bir tane Fly Baba diye hesabım var. Onda bu, onda bu hesabımdaki daha iyi karakterler var Bitkiler versus Brainrot'larda. Yani isterseniz Brookhaven'da girebilirim. Orada şey futbolcu R P yapabiliriz. Bende Messi Messi şeyi var. Kıyafeti. Ya Brookhaven bile yaparız.
İstediğinizi kısaca yani istediğiniz her oyuna girebiliriz. Hiç, hiç merak etmeyin, istediğiniz oyuna gireriz. Ve inşallah o güncellemede di şey bir x bir x bir x etkinliğini yapacağız. Bu özel,
İnşallah dua edin ki bu güncelleme, dua edin ki bu güncellemede Strawberry Elephant falan gelsin.
üzgünüm ama bizden ne olur şey yapmayın. Bu bizim özel sunucumuz değil, arkadaşımızın sunucusu. Yorumlarda yani güncellemeyi onda oynamayın demeyin. Çünkü o e, iyi gelen her şeyi alıyor. Mesela diyelim Stubborn Elephant geldi ya, illa o alacak yani. İyi şeyleri hep o alıyor. Ay,
Zaten biz onun sunucusuna giremiyoruz. Nedeni de şu, bize kapatıyor.
özel arkadaşlarını da öbür arkadaşlarını daha da çok sevdiği için. Biz o yüzden biz onu zaten öyle samimi değiliz zaten.
Eren değil. Ben biraz samimiyim de o benim çünkü sınıf arkadaşım.
Hı hı.
Ya bu Mobil Guzin değil ya. T T T'de de sor ya.
Son kaç dakika? altı dakika sonra başlıyor etkinlik.
Benim bu ilk videom sayılmayabilir çünkü ben tanıtma videosu attım. Belki iz- izleyenleriniz olabilir. Ya ben önceden biraz tecrübeliyim. altmış abonem vardı.
Benim eskisi
Kanalım ne nokta bu? Kanalım ne nokta böyle şey Nose Royale, Clash Royale videoları paylaşıyordum.
bir şey, ben de bir şey diyeceğim ama illa Roblox değil. İsterseniz Brawl Stars, isterseniz Clash Royale, isterseniz işte P U B G, ne isterseniz onları da oynayabiliriz. İlla Roblox'la ilgili değil tabii ki de.
E, Roblox kanalı olarak açtım ben. Ama yine de oynarız. Ben Clash Royale deseniz bile isterseniz Roblox haline, isterseniz normal haline oynayabilirim yani. Son kaç dakika bakalım.
Son dört dakika.
Hangi... Arkadaşlar yani I S M C videosu bile atabilirim ben. O ne diyorsanız Minecraft oyunu böyle telefonda gerçek Minecraft'la, bilgisayarda Google'dan yapılıyor.
Ama mecbur şey Orman doksan dokuz gece oynarken mecbur biz çok abone olmadığımız için on beş dakika üzeri video üzeri videolar atamıyoruz. Orman doksan dokuz gece oynarken mecbur çok sıkı, yani sıkıcı yerlere mecbur kesmek zorunda kalacağız. Yani biz de böyle bir şey çok istemezdik.
Yani ben, ben bazen ben atabiliyorum diye biliyorum.
Ben bilmiyorum yani, arkadaşım öyle diyordu. Bir keresinde on beş dakika üzeri iyi olmuyor. Ben sanki bende o olay yaşanmıştı. Ama şöyle bir şey.
Ben, ben de atılıyor diye biliyorum.
Diyelim on beş saniye on saniye. Yani diyelim on altı dakika olursa saymaz. Ben çünkü saymıyor diye biliyorum. Eskiden öyleydi. Şimdi belki gitmiş olabilir. Bilmiyorum.
Bir sene önce falan YouTube'da hala video çekiyordum. İşte o zamanlar şey ben atabiliyordum. Ve şu anda şoşlu mısır yiyorum.
Oha. Oğlum bu nasıl bir şans?
Ne oldu?
Cappuccino Assassino Lirililerle arka arkaya gol. Bak.
La Cappuccino assassino liri li la ri la liri li la ri la. Ben bu oyunda niye bu kadar geçtim? Çünkü ben eskiden bu oyunu bayağı bir oynuyordum. Benim hesabım çalındı o yüzden. Ama bu hesapla da iyi ediniyorum.
Çalayım mı?
Musti karakterimi geri verir misin?
Al.
Çalmazsan çok sevinirim.
Arkadaşlar benim Ben Roblox diye bir tane hesabım vardı. Yani gerçek adı Brainrot Av altı altı idi.
Musti parasını çek, bayağı bir para yaptı.
Onda ben neredeyse Eren kadar gelişmiştim ama benim e-postam falan değişti.
Telefon direkt sıfırlandı yani.
O yüzden, o yüzden tüm her şeyim gitti. Clash Royale hesabımda beş bin beş yüz kupam vardı. O bile gitti. Ama şu anda o hesaptan daha iyi bir değerim var gibi. Şu anda bin üç yüz kupayım Clash Royale hesabımda. O hesapta hiç evrim yoktu. Sonra kule görünümü yoktu. Buna bedava verilen kule, kule görünümü var. Lan!
Hmm.
Tezgah lan bu! Frigo Camelo ile bir tane daha Frigo Camelo.
<laughs> Şey bu, bu arada bunun parasını çeksene, bayağı bir bir B yaptı. Lan! Ne oluyor oğlum? Tövbe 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 tövbe. Ne oluyor?
Allah Allah.
<laughs> Allah'ım koru bizi.
Parası bir işe yaramaz. T T T T T Power geldi sonra rebirth atacağım.
Neyse. O zaman parasını almıyor muyum diyorsun? Evet arkadaşlar.
He.
Ben de bir şöyle karar aldım. Şu dijitaller ve bu hariç üç milyonluk karakterleri almıyorum. Çünkü benim yerim çok doldu. Çok yerim olmuyor. Çünkü za- o yüzden zaten üst katımı göstereyim size. Çok görmemişsinizdir belki. Graipuss Medusi, Petri, Petit Robobrito, Chicleteira Bicicleteira ve Los Tortus. Bunun aynısı var. Ama ben Lo niye bunun aynısını koymuyorum, biraz daha farklı efektli? Çünkü hepsi Chicleteira Bicicleteira'yı almaya çalışıyorlar. Çünkü Chicleteira Bicicleteira çok zor bir çıkan bir şey. O yüzden. Ve mecbur üzgün ve burada videoyu kesiyoruz. Şu çarkı çevirip videoyu kapatıyoruz. Çünkü çok oldu artık. Biz de hiç sıkıldık artık.
Ben kapatmıyorum.
Tabii ki de aynısı gibi.
Ya yedi yüz K çıktı ya.
Kendinize yedi, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.